Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bildiğiniz üzere bundan önceki bölümümüzde etkinlik yapmaya başlamıştık. üç video yapacağız diye söyledik ama üç video fazla olacağını düşündük. E, çünkü gördüğünüz gibi arkamızda iki çeşit at var. E, bu atlardan ellişer tane istedi. En sonu size bıraktık birlikte almak için. Şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi açtık. E, sonuncuyu da beraber toplayacağız. Üçüncü atımızı da açacağız. E, mumu önceki bölümümüzde göstermiştik.
Evet.
Kuşlar da şu anda yaklaşayım hatta. Gördüğünüz gibi burada ikisi. Bir tanesini Kerim aldı. Bir tanesini ben aldım.
Şimdi şöyle oldu. Biliyorsunuz bir önceki bölüm bin altı yüz tane kristal toplamamız gerekiyordu. bin altı yüz tane kristali topladıktan hemen sonra iki tane kuş açtı bize. Kuşların ikisi aynı anda açıldı yani. Daha sonra şu, e, alevli atı açabilmemiz için iki bin taneye tamamlamamızı istedi kristali. Yani dört yüz tane, çok az bir sayı. Onu da yaptık. Daha sonra kristal görevleri tamamıyla bitti arkadaşlar. Sonra buz atını aç-, açabilmek için ateş atından, şu alevli attan elli tane toplamamızı istedi. Bu da biliyorsunuz on sekiz tane koyuluyor. Daha fazla koyulmuyor bu etkinlik hayvanları. Ve ikişer saatte olduğu için ortalama, e, altı saat gibi bir süre sürdü diğer şeye geçmemiz. Bir de şöyle bir durum var. Şu işçi, şu gördüğünüz arkadaş bu etkinlik hayvanlarına yem vermiyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum baga mı girdi ne oldu ama biz yem verdiremedik. Yerini değiştirdik, bilmem ne yaptık. Yok yani yem vermiyor. O yüzden siz de etkinlik yapıyorsanız buna dikkat edin. Şu pembe ata, unicorn'a veriyor ama diğerlerine vermiyor. Şimdi bunu topladığımızda son atımızı da açacağız. İstiyorsan bunu bir toplayayım Levent. Sakın sen toplama ama.
<laughs> Aynen, sen topla.
Saat bekliyorum. Haydi bakalım. Hop ve açtık.
Evet. Sonuncu atımız da açıldı.
Büyülü at. Evet. Büyülü atı aldık arkadaşlar ve bu etkinliği bitirmiş olduk. Şimdi büyülü atımızı da koyalım.
Koyalım.
Biliyor musun? Peki şöyle bir
Ben seni çekiyorum. Hazır mısın?
<laughs> Çek.
Kuş çekil önünde.
Dur dur korktum.
Kuş, kuş duruyor önünde. Çekemiyorum kuş yüzünden.
Lan, lan yanacağım, ateşin üstüne otur. Lan kalk.
Bir de gözünü kapatıyor ölmeyi bekler gibi.
Heh, şöyle duruyorum, çek bakayım. Haberim yokmuş gibi çek ama.
Tamam. Şılap çektim.
Tamam. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi şu ateşi de koyalım abi.
Aynen. Biz bir de buraya biraz dekor yaptık. Dayanamadık. Atlar bu şekilde olsun diye, karışmasın diye.
Güzel oldu ama ha.
E, Bence de çok güzel oldu. Böyle farklı bir hava kattı.
Aa. Ana.
Ne oldu lan?
Levent. Oğlum bir şey gördüm. Bir dakika, bir dakika.
Ne gördün?
Aa. Büyülü at ne veriyor baksana. Bir tane altın veriyor.
Şaka yapıyorsun. Evet. Oo, çok güzel.
Vallahi çok güzel. Buz atı da beş tane elmas veriyor.
Ve e, şey yapar mısın? E, yaklaşır mısın? Sanki böyle kafaları böyle joleli gibi. <laughs> Şey gibi böyle.
Aynen yani çok da büyülüye benzemiyor ya. Bu bizim beş liraya fön çeken kuaförden çıkmış şeye benziyor. Bu da hiç alevli malevli gibi değil arkadaş.
Etkinlik bitince
Böyle biraz efekt. Hı?
level atladıkça elmas değeri değişiyor. Bak beş olmuş.
Olabilir.
Buz atı beş olmuş mesela. Şunu da toplayayım. Zaten görev bitti, topluyorum.
Buz atı nasıl beş olabiliyor lan?
Bak bu da seviye atladı.
Alevli at level.
Alevli atış yeni topladık ya. Şimdi sekiz oldu, altı oldu.
Şimdi herkesin önünde yalak malak var. Bunların da olsun abi.
Evet abi, bunları hemen yapıştır.
Bunları da Nerede bu yalak? Yalak.
Bakıyorum ve buldum ben de. Burada bir tane boşluk bırakıyorum. Bir de en sona mı koyuyorduk?
Aynen. Onu koy. Sonra bir tane ahır koyacağız.
Samanımızı koyalım.
Şu ahırını koyuyorum. Buraya girerler çıkarlar. Ha, mis gibi. Buraya da bir tane saman koy, yesinler, aç kalmasın hayvanlar. Bu işçi sorumsuz zaten yemek vermiyor hayvanlara.
Oh.
Aynen mis gibi oldu.
Şuraya da bir V C koyalım abi. Lazım olur.
Yukarıda var lan, oraya gider ya. Gitmek isteyen buraya ağaç mı ağaç mı koysun?
Ağaç mı koyalım? Yani simetri gibi böyle çapraz. Sen orada ya adam sıkışırsa, burada bir sürü işçi var oğlum.
<laughs> İşçiler <laughs> tamam gitsinler.
<laughs> Burada, <laughs> burada bir sürü işçi var.
Baksana ahırın içine falan girebiliyorsun ha Levent.
Hadi ya.
Vallahi giriyorum bak.
Ana.
Bayağı iyiymiş.
Çok güzel.
Aynen burası böyle güzel oldu. Burayı daha sonra iyice bir şeyler yaparız. Yani koyacak başka bir şeyimiz olmadığı için böyle bir şeyler yaparak doldurmaya çalıştık.
Evet. Ya dekor işine daha sonrasında zaten bayağı şeyler yapacağız.
Şimdi,
Şimdilik böyle bir şey yapalım dedim.
şimdi geyiğimizin ikincisi açıldı. Bir geyik koyalım kanka. Şuraya geyiğimizi koy istersen.
Hemen koyuyorum. Hangisi? Bu bir level.
yüz K,
Getirisi kaç para?
elli üç K para veriyor. Ama e, hasat olana kadar iki kere besliyorsun ve her besleme yirmi beş K para alıyormuş. Yani ortalama şu an bir level'da bize kazandırdığı hasat başına altı K civarı bir para kazandıracak.
Hmm. Ama bir tanesi.
Yok.
Buraya kaç tane ektik?
Bir, kaç tane var? kırk iki tane varmış şu an.
Onu nereden gördün?
E, şeyden direkt üstüne gelince yazıyor sahip olunan diye.
Ha. Aynen gördüm.
Yani iki yüz üç yüz K'ya yakın bir para verecek. iki yüz elli K civarı.
Ama tabii bir levelden dolayı.
Ama bence çok yine çok iyi rakam. Bir de şeyimiz var. Tavus kuşumuz geldi. Hindinin yenisi. Artık hindi mutasyona uğradı, evrim geçirdi. Tavus kuşuna dönüştü. Onu da koyalım gel. Ulan ışınlanma varmış.
Hemen onu da koyayım.
Amele gibi yürüyorum ya.
Aa, çok güzel. Renk hali.
Ehe, bu bayağı ya ölü gibiler, az yürüyün lan. Hadi hareketlenin. Yerine alışamadılar ha birazcık.
Tedirgin oluyorlar.
<laughs> Güzel olmuş ama.
Aynen, bunu beğendim. Şöyle bir de yakından bakacağım bu.
Çok şaşkın bakmıyorlar mı? Yüzüne baksana. <laughs> Aşırı şaşkın.
Gözle kırpıyor ha. Gözünü kapayıp açıyor.
Evet. Hindi ile aynı şeyi kullanmışlar ama işte bir boyamışlar. Keşke bunun biraz, biraz daha böyle kanatları falan açılıyor olsaydı daha güzel olurdu.
Sadece renk vermişler. Başka bir şey olmamış.
Tamam.
Ee, başka hayvan yok.
Şimdi gördüğünüz gibi otuz yakında elmasımız var arkadaşlar. Ne yapacağız? Alan açacağız.
Hatta ben şu işçilere ödemesini yapam. Ee,
Bir deme yap. Bu çok iyi oldu ya.
şuradan da
İşçi sayın arttığı zaman oradan gezmene falan gerek yok.
biraz da altında şey dövüştürelim abi. Şöyle bir dört yüz tane üç yüz tane alayım böyle. Heh, yeter.
Tamam.
Ee, ve şunu söyleyeceğim. Ee, şu kenarda ahırlar, diğer taraflardaki ahırları topladım, buraya getirdim böyle. Dümdüz şu hizada gitsin diye. Elmas fazla harcamamak için almadım. Diğer taraftakileri bu şekilde taşıdım. Güzel görünsün diye. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde burayı yaptım.
Güzel. Şimdi buradan açalım istiyorsan Levent.
Ha, aynen.
İki yer açamayız ama bir yer açarız. Bakıyorum. Satılacak da çok fazla bir şeyimiz yok.
Bakalım açabildiğimiz kadar. on beş K istiyor aynen.
Kaç kay?
Bir tane yer açarız. İkinciye bakalım ne istiyor.
İkinciye de on altı K civarı bir şey isteyecek.
on altı doksan, on yedi K istiyor.
Ee, nasıl?
Neyse onu bir dahaki bölüme bırakalım. Şimdi istersen bir iki çeşit, e, bu videoya şey yapalım. Çiçek ekelim istiyorsan oraya.
Olur. Bu aşağıdan mı gitsin oraya doğru yoksa kenardan mı gidelim? Nasıl yapalım? Bu çiçeklerin buradan oraya doğru gitsin mi?
Yani istersen
Yatay yatay.
yani hangi çiçeğe başlayacağız? Öncelikle onu alalım ve onun türlerinden böyle yapalım önce. Ya da istersen zamana göre yapalım. Nasıl diyorsan.
Zamana göre değil de şimdi çiçeklerin bence türüne göre yapalım. Çünkü çiçeklerin üst level'ları falan birbiriyle alakasız oluyor zamanları. Biri bir saatken biri üç saat oluyor üst level olduğu için.
Tamam, hangilerini alalım?
Bak mesela ee, nergisler açılmış kanka. Gördün mü? Bak pembe nergis. Mesela en düşük level olan pembe nergis. Pembe nergis ekebiliriz. Neredesin?
Şey var mesela, beyaz ortanca falan var. üç tane çeşit. Hepsi.
Aynen. Beyaz mavi bilmem ne.
O zaman bu nergisleri mi ekelim?
Ekelim. Nergisleri ekelim. Başka nergis çıkacak mı acaba? Ona bakıyorum. Nergise benzer bir şey var mı? Açılmayan.
Da bunlar dursun burada ya. Biz oraya bir dekor edelim. Bunları satarız. Yarı fiyatını veriyor zaten. Onları şimdi getirmek bayağı uzun iş ya.
Aynen öyle.
Çok pahalı değiller zaten. İstersen gel bu tarafa başlayalım buradan. Öncelikle ee, Nergis söyledin.
O taraf.
Nergis'in hangisinden başlayalım?
Aynen. Nergis'in pembesi en düşük level olanmış. Pembeden başlayabilirsin.
Pembe Nergis alalım. Şimdi şöyle bir tane boşluk bırakalım diyorum ben.
Tamam. Bu ışınlanmayı nerede kuracaksan oraya alayım. Biraz da öne doğru da gidelim.
Ee, bir sırada yana mı atayım? Kare gibi olsun.
Ee,
Ya da öne mi atayım? Bak bakayım kaç tane olmuş.
buraya at bir tane. Tamam, şimdi oldu.
yüz on yedi tane oldu.
Ee, kaç tane? Ama bence koyalım abi. Çiçek.
Şuraya ben bir sıra daha atayım.
Çünkü çiçek görev çok istiyor. Artık iki yüz üç yüz tane falan istiyor. En azından bir kere de bitiririz. Seri seri kurdele kasarız. Bence bir sıra daha atsak veya yandaki bir sırayı öne alalım. Bilmiyorum nasıl istiyorsun.
Dur dur. Ee, bir, iki, üç sıra.
yüz altmış yedi oldu.
Aşağı doğru dört sıra mı var?
Bir, iki,
Ortalama dört sıra. dört beş sıra var.
hmm.
üç sırada yana var. Ee, bir sıra daha mı atalım diyorsun?
Böyle bence atalım ya.
Ne diyorsun?
Atalım kanka, çiçek önemli.
Nasıl oldu? Bence iyi oldu. Kaç tane oldu?
Yeter. iki yüz yedi tane. Bence.
On numara. Tam iki yüz tane.
Ee, sonra beyaz nergisi yapacağız.
Aynen. Gel hemen seri seri buradan. Ben vuruyorum.
Aşağı aşağı mı yanına mı? Yanına yapacaksın. Diğer çeşit aşağı yaparsın. Sırayla aşağı gideriz. Üç çeşit var ya, üç çeşit böyle yana gidelim.
Ya.
Hatta bunlar da bence birer tane de boşluk bırakalım. Dekor için aralara bir şeyler koruz. Bence güzel olur.
Bırakırız.
Karar ver. <laughs> dört. Evet. Bu da güzel oldu.
Tamam.
Bir tane kaldı.
Bakıyorum şöyle. Aynen. Güzel olmuş.
İki tane var.
Şimdi sarı nergis. O ya.
Dört sıra. Tam da oldu.
Aynen. Şimdi bir de mor nergis.
Hemen onu da yerleştirelim.
Okey.
Şimdi mor nergisin açacağı bir çiçek var mı aynısından?
Yani işte ona bakıyorum ama ee, olabilir.
Pembe ortanca var. Bunlar neydi?
Bak o ortan garanti iki çubuğ daha var kanka.
Nergis. Ya zaten e, yeni açılacak olana bir öncekini istiyor, anladın mı?
Bak sen aynen.
Yani var.
O yüzden yazan bir şey yazan bir şey varsa görünür. Nergis yok sanki ha daha.
Nergis dört taneymiş. Öyle görünüyor.
Aynen. Ebe gümeci var. Ebe gümeci de sanki üç taneymiş. Hepsi açılmış gibi geliyor ama.
Bu laleler var. Bunlar uzun süre zaten. Bunları en aşağılara yaparız olmadı. Hmm.
Bak şu ebe gümeçlerini koyabiliriz.
Aynen. üç tane var. Başka yok mu?
Başka yok gibi geldi bana.
Ya olsa olsa açılır zaten.
Çünkü bakıyor şeyin
yirmi beş level olmuş.
aynen bunlardan daha yok kanka.
E o zaman bunu da ekelim aynı şekilde. Şu üst sıra zaten yana açmaya gerek kalmıyor. Bunun altına ekleyelim istiyorsan onu deme.
O tarafa mı gidecek, bu tarafa mı gidecek?
Bu şekilde aşağı kadar gidecek işte çiçek bölümü diye düşünüyorum.
Benim olduğum bölümü ne yapacağız? Bu gittiğimiz uzunlamasına olan yeri.
Oraya kadar gidiyor zaten. İleriki bölümde ağaçlık olur, farklı bir şey olur. Yani biraz aşağı inelim, duruma göre bakacağız artık, bilmiyorum. Ya da şey yaparız. Bazılarının adetleri az ya, iki yüz sıra. Onları yan tarafa çeviririz. Çok sıralara buraya dizelim.
Tamam.
Beyazdan başlıyorum.
Şöyle tamam. Birazdan başla. Lan buraya kaç sıra gelecek bu?
Sırayı saydı. beş sıraydı herhalde ya.
At bakayım beş tane. beş tane geldi. Bunu da sarıya ekeyim.
Hayda.
Şöyle.
Ya var ya, topladık mı?
Yanlış yere ekliyorsun la. Yanına ekleyeceksin.
Bence yanına eklemeyelim. Böyle uzunlamasına gitsin diyorum kanka.
İyi de üç tane. Üsttekini dört tane yan yana yaptım. Bunu da yan yana yap işte. Niye farklı yere yapıyorsun ki? Aynı çeşit yan yana olsun.
Sen, sen tarla gibi diyorsun da ben öyle demiyorum lan. Çiçekler böyle uzunlamasına tek sıra gitsin. Yan yana yani uç uca. Anladın mı? Bu ortayı falan ne bileyim işte ağaçtır, dekordur o tarz şeylerle kullanırız diye düşündüm.
Tamam, bu da olur, fark etmez. Ama üçüncü sırayı sığdıramayacaksın aşağı. Neyse bu sırayı koyalım.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim. Biz bir yerde hata yaptık.
Nerede?
Ne hatası yaptık? Buraya ev koyabilmemiz lazım. Koyabileceğiz mi?
Yana mı?
Aynen. Alırım. Koyamayacağız abi.
Yok kanka, onları ağır koymayacağız ya. Sadece uçlara. Bu uçla diğer uca koyacağız. Her yere koymaya gerek yok bunları.
Bence oyunun ilerleyen zamanlarında gerek olur. Niye gerek olur?
Yok yok.
Depolama alanını maksimuma çıkartmak mantıklı olur diye düşünüyorum.
Kanka depo şeyi var zaten. O alanı koyunca zaten uçacak. Her level elli elli yükseltiyor. Ona hiç bulaşma, gerek yok.
Tamam.
Ya boşuna yer kaplar yani.
Okey o zaman.
Gerek yok o kadar. Ya ağaçlık yapalım diyorsan da bu şekilde mi yapalım diyorsun?
Tamam. Ya bence böyle uçtan uça gitsin işte. Dümdüz gitsin abi.
İyi de sığdıramazsın ki. Yani otuz kırk çeşit var.
Sığmadığı yerde bakarız. Ki bence sıra sığar yani.
Diğer çiçeklerin oraya kadar, oraya gelmeden biraz arkaya kadar yapalım diyorsun yani.
Tabii. Ya sadece bu taraf değil ki yukarıdan da uçta açılır. Hani kenarlarda olursa daha sevimli olmaz mı? Böyle kenarlar komple çiçek. Buradan bir başlayacaksın.
Buraya üç tane sığdı. İki sıra dağıtacağız buraya.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Biz iki yüz tane falan diyoruz da bizim diğer taraftaki çiçekler olduğu için bizim kafamız karışıyor.
Bizim diğer tarafta da otuz tane falan var.
Yani.
Mesela bunu bir sıra eksik mi attık acaba? üç, altı, dokuz, on iki, on beş. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Yo, demek ki diğer tarafta fazla var o zaman.
Kaç tane var burada?
Burada on beş sıra var yan yana.
Bu tarafa da on iki yapıyor. on iki çarpı on beş ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Hesap makinesini açmak lazım. O kadar.
on iki çarpı on beş yapacağız.
yüz seksen.
yüz seksen. Aynen videodayız ya.
yüz seksen adet yapıyor. Yetmez mi yüz seksen adet yani? Atalım bir sırada. Ama bence tam böyle şey oldu.
Yok ya yeter. Evet.
Güzel kare oldu yani. Bence güzel durdu.
Şimdi bak haritayı aç mesela. Buradan yukarıya doğru gideriz kanka, tamam mı? Sağdan yukarı yukarı gideriz. Yukarıya kadar yetmediği yerde de yukarıdan da geliriz. Balıkların olduğu yer var ya.
Sola döneceğiz.
Oraya doğru.
Ortayı boş bırakacağız. Anladım ben seni.
Yok. Aynen. Aşağıdan da aynı şey yapılabilir. Bak hayvanların orası o taraf. Ağaçları zaten buradan kaldıracağız. Yani bunlar kenardan böyle başlar çil çil devam edersin.
Aynen öyle.
Ne bileyim orta taraflarda dekor mekor bir sürü şeyler yapılır.
Yani ortaya dekor yaparız. Bakacağız artık ya. O zaman bu bölümü daha uzatmayalım. Biraz da para kasmamız lazım zaten. Çiçeklere bayağı para harcadık. Gerçi tarlalarımızı toplamadık.
Evet.
Gördüğünüz gibi tarlalarımız ekili. Görev ektik filan. Yine pazı ektik. dört yer pazı var. Yani buralar toplanacak da onunla, o yüzden para az gibi görünebilir. Az değil aslında. Yani buralar toplanmadığı için az görünüyor. Yine bir yirmi milyon çıkar diye düşünüyorum.
Evet. Bizim şöyle bir sonraki bölüme en az böyle bir kırk elli K para yapıp en az üç dört yer açıp mümkünse o şekilde yer açabilirsek.
Evet, elmas lazım.
Aynen. Şöyle bir dört yer açabilirsek çok güzel olur. Yukarıya kadar bütün her şeyi düzenlemiş oluruz.
Bakalım. Bir şeyler yapacağız artık. O zaman bu bölümün de sonuna geldik diyelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.